Millet Mektepleri Baş Öğretmenliğini kabul ettiği gün olan yirmi dört Kasım bin dokuz yüz seksen bir tarihinden beri Öğretmenler Günü olarak kutlanmaktadır. Bu vesileyle hazırlanan programımıza hepiniz hoş geldiniz.
Bugün yirmi dört Kasım Öğretmenler Günümüz. Tüm öğretmenlerimize şükranlarımı sunuyorum. Başta baş öğretmenimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere görevi başında şehit olan Aybüke öğretmenimizi, Necmettin öğretmenimizi, vatanın birliği ve bütünlüğü için şehit olmuş olan tüm şehitlerimize buradan Allah'tan rahmet diliyorum.
Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e yirmi dört Kasım bin dokuz yüz yirmi sekiz tarihinde Millet Mektepleri Başöğretmenliği unvanı verilişinin yıl dönümü ve anlam, bu anlamlı günü Öğretmenler Günü olarak kutlamanın mutluluğu içindeyiz.